Kuşlara uygun olan mineral deposu kaya tuzu. Arkadaşlar öncelikle sofra tuzu. Tuz zehirlenmesi temelde iki şekilde ortaya çıkar. Su alımındaki yetersizlik ve aşırı tuz tüketimi. Sonuç olarak vücutta tuz ve dolayısıyla sodyum iyonlarının miktarı artarak zehirlenmeye neden olur. Tuz zehirlenmesine kanatlı hayvanlar oldukça duyarlıdır. Kronik veya akut olarak ortaya çıkabilir. Kuşlar tuzlu yiyecek ve susuzluk ile başa çıkma yeteneklerinde büyük farklılıklar gösterir. Deniz kuşları gibi kuşlar sorunsuz bir şekilde deniz hayvanlarını yiyebilir, deniz suyunu içebilirken pek çok ötücü kuş bu miktarda tuz alırsa ölebilir. Böbrekleri telafi etmek için kuşlar özellikle burun bezinden tuz atmaya yarayan başka bir özelliğe sahiptir. Özellikle deniz kuşları, yani denizde yaşayan kuşlar. Kanatlarda ise artan yoğun bir susuzluk hissi, solunum güçlüğü, gagadan sıvı akıntı gelmesi, halsizlik, ishal ve ayaklarda paraliz yaygın gözlenen durumlardır. Tuz kuşlara doğrudan veya besinler gıdalar içinde sunulduğunda kanatlı canlılarda hidroperikardium görülür. Hidroperikardium kalp kesesi içinde aşırı miktarda sulu transudat niteliğinde sıvı toplanmasıdır. Sofra tuzu oldukça tehlikelidir. Kanatlı canlılara asla sofra tuzu kullanılmamalıdır. Bu tuz içeren gıdalar verilmemelidir. Özellikle papağanlar insanlar için hazırlanmış gıdalar vermek veya yemek yerken kuşunuza bu gıdaların tatmasını sağlamak son derece tehlikelidir arkadaşlar. Kesinlikle müsaade etmeyiniz. Kaya tuzları. Yeraltında az veya çok derinlikte katı halde elde edilen tuz kaya tuzu olarak tanımlanır. Kaya tuzu yatakları jeolojik devirlerde buharlaşma sonucu denizlerin ya da kapalı iç havzaların kurumasıyla oluşmuştur. Değişik devirlerde ülkemizin birçok yöresinde bu şekilde oluşan kaya tuzu yatakları mevcuttur. Kaya tuzu deniz tuzlarının aksine bileşimlerinden gelen yabancı maddelerin oranları bakımından büyük değişiklik gösterirler. Özellikle saflık oranları her maden için ayrı olabileceği gibi aynı madenden alınan çeşitli numunelerde çok farklılıklar gösterebilir. Kaya tuzundaki yabancı maddeler ve kil tuza değişik renkler verir. Genellikle gri, siyaha yakın, kil renginde olan kaya tuzu nadiren beyaz, şeffaf beyaz olarak bulunur. Yurdumuzda kaya tuzu madenlerini genellikle gri renkte olup bir kısmı siyaha yakın renktedir. Nasıl bir kaya tuzuna ihtiyacınız olduğunu az çok anladınız. Ticari satılan kaya tuzu adı altında satılanlar su ile çoğaltılmış tuzlardır. Ayrıca Himalaya tuzu bazı mineralleri çok yüksek oranda barındırdığından kuşunuza fayda sağlamaz ve zarar olur arkadaşlar.
Bu tuzları temin ederken mutlaka dikkat edilmesi gerekir. Kar yağışı olduğu zaman karla mücadele ekipleri yollara tuz atarlar. Tuzlama işlemi kaya tuzu ile gerçekleştirir. Yoldaki karı eritir ve karları yol kenarına süpürdüklerinde göçmen kuşların veya bu bölgede yaygın olan kuş türlerinin bu yol kenarlarında biriktiğini görürüz. Kuşlar bu tuz için birbiriyle yarışır. Neden bu hareketleri sergilerler? Çünkü eksik olanı tamamlamak için. Kaya tuzu başlı başına mineral deposudur. Sadece mineral değil, elbette elementler de vardır. Tuz ve sodyumun aynı şey olduğu yaygın bir yanılgıdır. İkisi de birbirinden ayıran özellikler vardır. En iyi özelliği diğer tuzlar gibi kan basıncını arttırmaz. Kaya tuzu doksan iki mineral ve elementlerin seksen dördünü barındırır. İshal ve gaz üreten bakterileri de önler, sindirime faydalıdır. Kaya tuzundaki dikkat edilmesi gereken konu yıkanmamış olmasıdır. Bir yüzeyi bıçak gibi bir keskin metalle temizlenmeli, sıyırmalıdır. Eğer güvenli değilse iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında iki üç dakika fırınlanabilir. Ayrıca dikkat edilmesi gereken bir, gereken bir konu da kafes teline temas. Kafes teline temas etmemesi gerekir çünkü korozyona neden olur arkadaşlar. Kafes tellerini bozar. Metal araçları bozar. Kuşlar tuzu yer mi sorusuna cevaben arkadaşlar, kuşlar tuzu asla yiyip yutmazlar. Sakın ufak parçalar halinde vermeyin. Bir avuç içi kadar veya bir kibrit kutusu kadar kesip bölüp kafes teline değmeyecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Sadece dillerini değdirirler. Kaya tuzlarını hayvan yemi satanlardan veya aktarlardan çok ucuz temin edebilirsiniz arkadaşlar. Büyük paralar vermenize gerek yok. Bunun için özellikle hazır, yani işlenmiş, bölünmüş, işte delinmiş onlara boşuna para vermeyin. Kendiniz de bunu gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.